Moni oğlum hadi uyan.
Ya baba 5 dakika daha lütfen ya, çok uykum var.
Hayır bak okula geç kalacaksın, uyan artık.
Okul mu? Ne? Okullar başladı mı?
Evet bugün başladı, daha ilk gün bugün.
Ya bugün ilk gün mü? Bugün ilk gün mü? Ya ben okula gitmeyecektim ama bugün arkadaşlarımla dışarıda oyun oynayacaktım.
Hayır bak bütün arkadaşların da okula gitti, sen de gideceksin.
Ya okula mı gittiler ya? Ben gitmek istemiyorum baba. Ben biraz daha uyuyacağım. Lütfen biraz daha uyuyayım. İzin ver bana.
Hayır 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 Moni, hadi kalk gidiyorsun.
Ya of ya. O zaman şu kapımı aç. Çıkamıyorum beşikten. Ha, teşekkür ederim.
Hadi çek bakalım geç.
Ya baba ya, ama ben okuldan çok korkuyorum. Bugün okulun ilk günü ya. Birazcık kendimi kötü hissediyorum.
Oğlum okulda canavarlar mı var? Neyden korkuyorsun?
Ya baba ne bileyim ya, çok korkunç geliyor bana. Sürekli kaç saat orada duracağım. Hiç eğlenceli değil gibi.
Ya alt tarafı 7 saat duracaksın be oğlum. Hadi hadi çok naz yapma, gidiyorsun.
Oha baba ya, oha ya. İnsanlar 8 saat çalışıyor. Ben 7 saat okulda ne yapacağım? Beni okula götür bari. Bilmiyorum yolu.
Tamam gel düş peşime, gidiyoruz okula.
Tamam geliyorum ya baba ya. Sen okula gidiyor muydun küçükken?
Evet tabii ki de gidiyordum.
Oo, o zaman herkesin gitmesi gereken bir yer sanırım burası.
Tabii tabii eğitim şart oğlum.
Ya baba sen unuttun unuttun, çantamı almadık.
Aa doğru doğru oğlum, getiriyorum çantanı da.
Ya bekle bekle, ben hemen çantamı giyip geleyim. Şuradaydı, bir tuvalette giyinip geliyorum ben, bekle. Hop baba giyindim, çantamı da çok iyi yerden almışsın ha. Tam bende çok uyumlu, baksana şuna.
Oo çok güzel olmuş oğlum. Kitaplarını da koydun mu?
Koydum baba koydum, bütün kitaplarım hazır, defterim hazır, kalemlerim hazır, her şeyim hazır.
Tamam o zaman hadi gidiyoruz okulun ilk gününe.
Oley be, okulun ilk günü birazcık garip olacak ama olsun, belki de çok güzel olur.
Niye garip olsun ki?
Ya ne bileyim baba, ilk defa okula gideceğim. Baksana çok çok garip hissediyorum kendime.
Niye garip hissediyorsun be oğlum ya?
Ya baba ya, sen de bir anlamadın ya. Ben gidiyorum okula ya. Tamam ben yolu hatırladım. Sen eve git, ben tek giderim.
Tek başına emin misin gidebileceğine?
Ya giderim baba, zaten şehirde kim olacak ya? Burası bizim şehrimiz. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, dikkat et.
Sanırım okul burası ya. Evet evet burasıydı. Hatırladım şimdi. Oo, kapısı da açık ya. Herkes gelmiş herhalde. Aa bir dakika. Burada birisi var. Rico burada. Lia burada. Eymoş burada. Hey siz ne yapıyorsunuz burada?
Moni sen mi geldin? Hoş geldin.
Hoş buldum hoş buldum. Sizin de mi okulda ilk gününüz?
Hoş geldin Moni. Evet, bizim de ilk günümüz.
Hoş buldum Rico'cum. Eymoş sen ne yapıyorsun ya? Yine şapka takmışsın.
Ya bu benim yeni şapkam, öğretmenime göstereceğim.
Öğretmene mi göstereceksin? Memnun oldum Eymoş. Şapkana da memnun oldum. Sana da memnun oldum. Ne yapıyorsunuz çocuklar? İlk ders ne, haberiniz var mı?
Ben ilk dersi bilmiyorum.
İlk dersi bilen yok mu?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Ne oldu? Hangi ders Eymoş? Hangi ders? Söyle bakalım.
Pasta yeme dersi, herkes pastalarını yesin.
Ya Eymoş, pasta yeme dersi diye bir ders olamaz ya. Lia sen de ben oturdum, pasta kadar boyum var zaten.
Evet, pasta severim.
Ben de severim, ben de severim, o zaman geleyim. Ya Eymoş bak, doğru dersi söyle. Ders programına bakmış olman lazım senin.
Ya ne bileyim, hoca gelir söyler işte, ders daha ilk günden ders program mı olur?
Ya of ya, tamam o zaman öğretmeni bekleyelim ya. Kantinde oturup öğretmeni bekleyeceğiz değil mi?
Evet, yemek yok mu ya?
Ya yemek falan diyorsun Lia'ya. Gelin buraya, öğretmeni bekleyelim.
Lan şuna bakın, öğretmen geliyor, kapıdan girdi.
Aha öğretmen mi geldi? Öğretmenim, öğretmenim hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba çocuklar, ben sizin matematik öğretmeninizim.
Matematik öğretmeni mi? Lia, matematikten nefret ederim ben ya. Sana söyledim mi ben bunu?
Ha?
Ben matematiği severim.
Matematiği sever misin? Rico sen sever misin matematiği?
Matematiği hiç sevmem ben.
Ben de hiç sevmem. Benim matematiğim var ya berbat.
Ben bayılırım. Ben bayılırım. 5 artı 5 55.
Ya Eymoş öyle değil o matematik. Tamam öğretmenim, o zaman sınıfa doğru gidelim hadi.
Tamam, gelin beni takip edin, sizi sınıfa götüreyim.
Tamam geliyorum geliyorum. Hadi of ya, merdivenler de ne kadar yüksek ya. Çocuklar buraya nasıl çıkıyor ya?
Ya gerçekten çok zorlanıyorum ya, bacaklarım kadar.
Heh, hadi hadi.
Evet vallahi bacaklarımız kadar. Hadi hadi başarabiliriz başarabiliriz. Aha geldik, tamam sınıfa geldik. Öğretmenim oturuyoruz biz şöyle.
Evet, herkes yerine geçsin. Herkes sırasına otursun.
Tamam oturdum böyle. Aa, kocaman kitap var ya önümde, ben başka sıraya oturuyorum. En öne mi otursam? Lia oradan kalksana, ben oturayım. <laughs> Teşekkür ederim.
Kitapları çantama koydum.
Ben de.
Tamam koyun kitapları çantanıza. Evet öğretmenim başlayabiliriz. İlk dersimizi anlatabilirsiniz.
Evet çocuklar, ilk dersimiz gördüğünüz gibi matematik. Şu anda size matematiğin temellerini öğreteceğim. Toplamayla başlıyoruz.
Toplama. Ben biliyorum birazcık. Televizyonda görmüştüm. Söyleyin öğretmenim, ben hemen toplarım.
Tamam bakalım Moni, 2 artı 2'yi topla bakalım.
2 artı 2 4 eder, doğru mu?
Oo, tebrik ediyorum seni. Başka kendine güvenen var mı?
Bu soru çok kolaydı bence.
Tamam bakalım Lia, sana daha zor bir şey soruyorum. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
5 artı 25.
5 artı 25 30.
Tebrik ederim Lia, sen de bunu bildin. Siz ne kadar akıllı çocuklarsınız ya.
Hayır yanlış. 5 artı 25 mi dediniz?
Evet.
Aa 30'muş ya Lia. Birazcık kafam karıştı. 2 sandım. <laughs>
Hocam hocam bana da sorun hocam. Ben hepsini bilirim.
Eymoş biraz sıkıntılı bir çocuk öğretmenim. Ona birazcık kolay sorun. O çok zor sorarsanız üzülür ağlar bak.
Tamam bakalım Emo, sana en kolay soruyu soruyorum. 555 çarpı 952.
<laughs> Yo.
Yuh.
Ya hocam ben bunu nerede bileyim ya?
Onu ben bile bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Onu kim bilebilir ki? Lia sen biliyor musun?
Hayır, ben de bilmiyorum.
Bence öğretmen de bilmiyor.
Tamam bakalım Rico, madem bilmiyorum sana bir tane daha soru soracağım.
Sorun hocam.
8 artı 12 kaç eder söyle bakalım.
8 artı 12 mi? 1, 2, 3, 4, 20.
Oo bu bilene kadar öğretmenim.
20 hocam, 20.
Tebrik ederim Rico'cum, tebrik ederim, bildin.
Tamam bana sorun, bana sorun öğretmenim. Ben bu sefer var ya bomba cevap vereceğim. Sorun.
Tamam bakalım Moni, 9 çarpı 5.
9 çarpı 5 45.
Tebrik ederim Moni, çok iyiydin.
Oha. Nasıl bildin?
Nasıldım Lia? Nasıldım, iyi miydim?
Evet, bayağı iyiydin. Çok zekisin Moni. Aferin sana.
Teşekkür ederim Lia'cığım, teşekkür ederim. O senin zekiliğin. Aa Eymoş Eymoş ne yapıyorsun ya? Otursana, dersi niye kaynatıyorsun?
Hiç zeki değildim bence, ben bilemedim sen bildin.
Ya Eymen zordu bir kere, zordu. 9 kere 5 zor değil miydi Lia?
Evet, çok zordu ama sen çok güzel bildin. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim Lia'cığım, teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Öğretmenim peki sıradaki dersimiz ne?
Şimdi sırada teneffüs var. Teneffüsten sonra tekrar görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Aa çocuklar teneffüs var. O zaman kantine gidelim, cips, çikolata bir şeyler yiyelim Lia.
Evet, hamburger yiyeceğim ben.
Tamam ben de geliyorum, ben de geliyorum. Bekleyin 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 geliyorum. Çok acıktım ya. Matematik beni çok acıktırdı. Ya Rico, Lia nerede?
Bilmiyorum ki, gelir şimdi, yemek alacak herhalde.
Ya Lia nerede ya? Lia'yı özledim ya. Ne güzel yemek yiyecektik onunla. Lia neredesin? Aa öğretmenim merhaba. Of ya öğretmen de beni hiç umursam.
Ya öğretmen seni takmıyor.
<laughs> Ya gidin öğretmenim gidin, bir şey yok. Lia Ya Lia beni duyuyor.
Geldim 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 ya.
Lia neredeydin ya?
Size yemek getirdim. Bu senin donutun Rico, al bakalım. Bu senin taco neymiş?
Oo, yaşasın.
Moni sana da en sevdiğin şeyi aldım. Bir dürüm.
Aa dürüm mü? Lia çok severim bunu. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Gel otur Lia, gel otur, seni çok özledim. Gel oturalım şöyle.
Aa, tamam geliyorum.
Peki Lia en sevdiğin ders ne senin?
Benim en sevdiğim ders matematikti.
Ha, matematik miydi? Oo, benimki ne biliyor musun? Bilim dersi. Bilim, böyle kimya, mimya ne varsa hepsini çok severim.
Vay be, nereden bu kadar ilgilisin kimyaya? Tebrikler.
Ya ne bileyim Lia, böyle çok dikkatimi çekiyor. Herkesin bir ders dikkatini çekiyordur. Mesela Rico, senin en çok dikkatini çeken ders nedir?
Resim dersi sanırım.
Aa, resim dersiymiş. Eymoş peki senin nedir?
Pasta yeme dersi, başka güzel ders mi var?
Ya Lia bu çocuk niye böyle ya? Öyle bir ders yok Eymoş. Sana demiştim ya, öyle bir ders yok.
Ya hop olacak, ben ileride ben o dersi yapacağım.
Aa bir dakika, zil çaldı çocuklar. Hadi sınıfa gidelim. Sıradaki dersimize girelim.
Hadi koşun.
Koşun, en son gelen çürük yumurta.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
Rico çürük yumurta olacak. Rico çürük yumurta olacak. Çabuk koşun, çabuk.
Hayır olmayacağım, hayır olmayacağım.
Evet geldik. Sıradaki dersimiz bilim dersi. En sevdiğim ders. Aa öğretmen gelmiş bile. Geç kaldık.
Yaşasın.
Geç kaldık çocuklar. Geç kaldık. Öğretmenim merhaba merhaba. Biz arkadaşlarımla bu derse yeni katılıyoruz.
Moni dikkat et, bu adam birazcık deli, benden daha deli, ona sakın yanlış bir şey söyleyeyim deme.
Oha harbi mi diyorsun? Tamam o zaman Lia'ya bir şey demesin yeter benim için. Ben şöyle Lia'nın yanında durayım. Lia'yı koruyayım birazcık.
Beni niye öne attın ya?
Tamam seni koruyorum Lia'cığım, merak etme, kimse sana bir şey diyemez. Ben varım. Evet öğretmenim, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Merhaba çocuklar, dersime hoş geldiniz. <laughs>
Hoş bulduk öğretmenim ya. Bu adam birazcık garip konuşuyor Lia, gördün mü?
Ne dediğini anlamadım.
Ben de anlamadım. Böyle böyle bir şeyler dedi, hiçbir şey anlamadım. Öğretmenim bir şey anlamadım. Tekrar söyler misiniz?
Ha, evet, bilim dersi, bilim dersi. Tabii tabii bilim dersi yapacağız.
Bilim dersi mi yapacağız? Tamam o zaman şöyle geçelim herhalde. Buradan izleyeceğiz. Tamam öğretmenim, yapabilirsiniz. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Şimdi bu iksir standına 3 tane su koydum. En üstüne de bir tane yumru koydum.
Evet öğretmenim, peki o ne işe yarıyor? Neden böyle bir iksir yapıyorsunuz?
Şu anda diğer canlılara dönüşmeye sağlayacak iksiri yapıyorum.
Diğer canlılara mı dönüşeceğiz? Ya nasıl olacak Lia bu? Nasıl diğer canlılara dönüşebiliriz?
Galiba şekil değiştireceğiz.
Şekil mi değiştireceğiz? Öğretmenim bana malzemeleri verir misiniz? Benim bu konuda çok büyük bilgilerim var.
Ne malzemesi yavrum? Yumruğu veriyorum. Al şunları da veriyorum. Al bakalım.
Tamam verin öğretmenim, verin şimdi, teşekkür ederim. Bir dakika, bunlar ne garip iksir. Şimdi öğretmenim bana birazcık ne verin biliyor musunuz? Işık tozu verin.
Tamam şurada olacak, hemen veriyorum. Bekle.
Evet ışık tozu verin bana birazcık. Lia hazır mısın? Çok güzel bir tane iksir yapacağım.
Ne iksiri?
Göreceksin, sana sürprizim olacak, tamam mı?
Tamam, çok merak ettim.
Evet öğretmenim, verebilirsiniz, bekliyorum.
Al bakalım evladım. İşte veriyorum sana bunu.
Teşekkür ederim öğretmenim, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar izleyin. Şimdi burada garip iksir var, tamam mı? Bu garip iksire bir tane bundan koyacağız, bir tane bundan koyacağız. Bakın şimdi bu olacak. Bak görüyor musun diye bak şunun içine.
Ne oluyor? Fokurdadı.
Fokurdayacak o şimdi. O ne olacak biliyor musun? Kuvvet iksiri olacak. Bu ışık tozuyla da onu iki kat güçlendireceğim.
Yani Kuvvet iksirini içince ne oluyor?
Yani bir tane yumruk atarsan 10 kat hızlı vuruyormuşsun, güçlü vuruyormuşsun gibi oluyor. Bak gördün mü? Bak kuvvet iksiri oldu şimdi. Onu daha da güçlü yapıyorum.
Nasıl yapıyor bunu ya? Nasıl yapıyor Rico bunu?
Vallahi ben de bilmiyorum ki, çok anlamıyorum bu işlerden.
Ya merak etmeyin çocuklar, ben size de yapıyorum. Hatta bakın 6 tane yapalım. Diğerine de koyuyorum şu anda. Aha o da pişiyor. Tamam bak Lia izle izle bak geliyor.
Bu adam mega zeka olabilir mi ya?
Aha bakın kuvvet 2 oldu, gördünüz mü? Kuvvet 2 iksiri. Al bakalım Lia, al bakalım Eymoş, al bakalım Rico, sen de al.
Ver bakayım.
Bir tane daha yapıyorum, merak etmeyin. Bir 3 tane daha yapacağım. İçin için için.
Oo, bu ne kadar garip bir şey ya.
Gördünüz mü? Kuvvet 2 oldu. Öğretmenim nasıl ama nasıl? Dersimi iyi çalışmış mıyım? O.
Oo yeter bu kadar. Sen benim dersimi alıp benden anlatıyorsun. Benden fazla anlattın.
Öğretmenim Moni gerçekten çok zeki. Hayatımda gördüğüm en zeki çocuk.
Of tamam ya çocuklar, tamam yeter lan, çıkın derse çıkın yeter.
<laughs> Lia teşekkür ederim.
Anlatamadım hiçbir şey.
Çok teşekkür ederim iltifatın için. Görüşürüz öğretmenim. Sizi dersinize sizi ezdim. Aha bak zehir iksiri yapıyorum şimdi de. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi yavrum çıkın lan dışarı, çıkın.
Ha, öğretmen geliyor.
Aa, vurma ya vurma, tamam be, bir şey demedik.
Hocayı sanırım birazcık kızdırdık.
Evet birazcık kızdırdık ya. Neden böyle oldu anlamadım. Gelin hadi teneffüs zil zamanı. Gidelim dışarıda bir şeyler oynayalım. Lia resim dersi mi sıradaki dersimiz?
Evet, ben çok yeteneksizimdir.
Ben birazcık yetenekliyim ya. Bence Lia çizebilirsin resim ya. Niye öyle dedin ki?
Deneyeceğim artık, bilmiyorum.
Hadi gidelim çocuklar, gelin.
Yaparsın yaparsın.
Evet yaparsın.
İnanıyoruz biz sana.
Ben de inanıyorum. Çok inanıyorum Lia'cığım. Sen var ya, her şeyi yaparsın. Hop nerede ya bu resim dersi yeri? Aha burası. Aa, öğretmen burada baksanıza.
Bu öğretmen niye koşuyor?
Bu öğretmenin tipi çok garip ya. Her yeri boya olmuş, görüyor musunuz? Çok garipsiniz öğretmenim.
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk öğretmenim, hoş bulduk ya. Ama öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim size?
He, ne oldu bakalım, söyle evladım.
Üstünüz başınız çok boya ya. Siz yıkanmıyor musunuz?
Ya ben yeni dersten çıktım, yeni çıktım ya, anlamıyor musun yeni?
He, anladım öğretmenim. Peki o zaman resim dersimiz bizim burası. Bizi diğer öğretmenler buraya yönlendirdi. Bugünkü dersimize ne yapacağız?
Şimdi herkes resim yerine geçsin, size bir konu vereceğim, onu çizeceksiniz.
Tamam geçelim şöyle. Hop sandıklardan eşyaları alalım. Tamam zaten tuvalimiz var. Evet öğretmenim sizi dinliyoruz. Buyurun.
Evet, şimdi gördüğünüz tuvalleri hayallerinizi çizin.
Hayallerimizi mi? Aa bir dakika. O zaman hayallerimizi çiziyoruz. Eymoş senin hayalin ne? Merak ettim.
Ha, çizince görürsün, söylemeyeceğim.
Of ya. Lia senin hayalin ne?
Ben de söylemeyeceğim.
Oo Rico senin hayalin ne?
Ben de söylemeyeceğim.
Oo kimse söylemedi ya. O zaman ben de size söylemiyorum. Ben şimdi buraya çok süper bir tane araba yapacağım. Çünkü benim hayalim süper bir arabadır. Ama bir dakika nasıl yapacağım? Şöyle yapalım. Tamam şöyle üstten bakışlı bir araba olsun arkadaşlar. Tabii ki de onu şu renkte yapacağım. Yanlış rengi seçmişim ama içi böyle daha güzel oldu. Tamam şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar arka tarafını yapıyorum şöyle. Hop görüyor musunuz? Bakın böyle bir süper araba olacak. Aha bakın çok iyi duruyor. Tamam bunlar şimdi tekerlerini yapalım şöyle. Aynen bu arkaya da yapalım. Buraya yapmıyorum çünkü üstten bakış bir araba bu. Şöyle farlarını da yapalım. Hop çok güzel bir tane süper araba oldu ya. Aşırı güzel oldu ya. Tamam ve bir sürü de şöyle dolar çizeyim. Dolarım olsun. Bir sürü böyle dolar param olsun.
Aynen, bakın böyle bir sürü dolarım olsun. Şöyle de bir tane çizelim. Tamam, böyle bir sürü para çizdim. Buraya ne yazalım? Moni hayali yazalım. Tamamdır. İmzalayıp kapattım. Ben çizdim öğretmenim. Bitti benimki, bitti.
Tebrik ederim çocuğum. Şimdi arkadaşlarını beklemen lazım.
Arkadaşlarımı mı bekleyeceğim? Bir dakika, Eymoş ne çiziyor? Oo, bir dakika, çok garip şeyler çiziyor ya bu.
Lan bana kimse bakmasın.
Ya tamam, bakmıyorum ya. Ben kendi resmime biraz daha devam edeceğim o zaman. Ya öğretmenim ne zaman bitecek ya? Ne zaman bitecek? Aa, bitmiş Eymoş, seninkini gördüm yanlışlıkla.
Lan bakma lan benimkine.
Oo, buraya çok güzel bir tane pasta çizmişsin. Oha, çok iyi çok iyi. Öğretmenim buna kaç puan veriyorsunuz?
Güzel bir pasta, güzel güzel güzel. Bakalım buna. Ben buna 5 puan veriyorum. 5 5 10 üzerinden 5 ama.
Oo, 10 üzerinden 5 çok iyi. Bence daha fazla hak ediyordu ya. Bir 8'i vardı bence. Benimki... Oh, bir dakika Lia, sen ne yaptın buraya?
Ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım.
Aa, beni çizmişsin.
Aa, öyle mi olmuş?
Yoksa Lia hayallerindeki ben miyim?
Belki.
Ya öğretmenim bu çok güzel çizmiş beni, baksanıza birazcık komiyim ama birazcık da benziyorum ya. Lia çok teşekkür ederim ya.
Ya öf, utandım ya.
Ya tamam Lia, utandırmayayım seni, utandırmayayım. Öğretmenim buna kaç puan veriyorsunuz?
Bu müthiş olmuş. 9 puan veriyorum. 9 9.
Oha çok iyi. Rico sen niye peki bir şey çizmedin?
Ben bir şey çizdim ama sadece burada değil. Size sürpriz olsun istedim.
Tamam evet, buyur gösterebilirsin.
Benim en büyük hayalim hepinizle sonsuza kadar arkadaş olabilmek.
Aa baksanıza. Rico neler yapmış, şöyle bakın bakın. Bir dakika duvara asacağım şimdi, siz de asın çocuklar.
Ben de asıyorum.
Vay be Rico'cum sen var ya adamsın adamsın.
Bir de bu var.
Bu neymiş bakalım? Aa, para para mı o?
Para.
Evet. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya, benim de hayalim para ve arabaydı ama artık Lia benim hayalim, bir Lia sensin hayalim.
Öyle mi? <laughs> Çok iyiymiş.
Evet evet Lia, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Evet söyle.
Okuldan sonra benimle birlikte PlayStation 5 oynar mısın?
Oynarım. Zaten benim evimde var.
Ya benim eve gel ama orada bende daha güzel oyunlar var. Bir sürü oyun var.
Tamam öyle yaparız.
Tamam o zaman öğretmenim, ders bittiğine göre herkes evine gidiyor sanırım.
Evet evet, hadi bakalım evlere hadi.
Hadi Lia gidelim, gel PlayStation oynamaya gidelim.
Hadi gidelim.
Lia hoş geldin evime. Nasıl ama ortam?
Gayet güzel. Hadi oynayalım.
Ya tamam Lia oynayalım da oyunu takmam gerekiyor.
Moni fıstık yer misin? Al biraz fıstık ye.
Ya Lia yemesem daha iyi ya.
Ya hadi ye ya fıstık. Bak çok güzel fıstık bu.
Ya Lia çok mu istiyorsun?
Hadi ye şu fıstığı. 10 numara fıstık getirdim sana.
Ya Lia ya ben bunu yersem biraz sıkıntı olabilir ama tamam yiyeyim. Aa karnım çok pis ağrıyor.
Ne oluyor ya?
Aa karnım çok pis ağrıyor. Lia bunu yemeyecektim.
Moni ne yapıyorsun?
Bunu yemeyecektim.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yaptın?
Ya Lia gazım çıktı.
Ne yaptın ya? İğrençsin.
Ya gazım vardı ya, özür dilerim, fıstığa alerjim vardı, yememi istedin, al gördün mü?
Gelme ya peşimden, iğrenç seni.
Ya <laughs> ya Lia niye bıraktın beni? Ben dedim fıstığa alerjim var diye.
Ay pis kokulu Moni.
Ya gel ya gel hadi PlayStation oynayalım birazcık, PlayStation.
Çağırma bir daha beni evine. Bay bay.
Ya gitti ya gitti ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü video var. Onları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Abone olan herkese fıstık.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.